Farklı ortamlarda da olsanız, EBA canlı ders üzerinden öğrencilerinizle etkileşimli olarak ders işleyebilirsiniz. Bunun için EBA hesabınıza giriş yaparak okul yöneticileriniz tarafından sizin için oluşturulan canlı derslere gitmeniz yeterli. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan canlı dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu sayfada canlı dersinizin adı, tarih ve saat bilgisiyle öğrenci sayısı görülmektedir. Canlı dersinizdeki öğrencilerin listesine ulaşmak için işlem menüsünde yer alan İncele düğmesine tıklayabilirsiniz. Bunun dışında canlı ders sayfasından filtre alanına tıklayarak güncel ve geçmiş canlı derslerinizi ayrı ayrı listeleyebilirsiniz. Kullandığınız bilgisayardan ilk kez canlı ders başlatacaksanız, öncelikle ekranın sağ üst köşesinde görülen Uygulamayı indir düğmesine tıklayarak uygulamayı bilgisayarınıza indiriniz. Uygulamanın kurulumunu ekrana gelen yönergeleri takip ederek tamamlayabilirsiniz. Kurulum işlemini tamamladıysanız ya da hali hazırda uygulama bilgisayarınızda kuruluysa, zamanı gelen canlı dersleri başlatmak için Başlat düğmesine tıklayabilirsiniz. Öğrencilerinizle birlikte EBA canlı ders deneyiminizin keyifli ve verimli geçmesini dileriz.